Demirören Yayınları özel koleksiyon eserleri serisinden İstanbul Boğazı'nın zamansız güzelliğini gözler önüne seren bir eser. Boğaziçi'nin Güzellikleri. 1830'larda İstanbul'u ve Boğaziçi'nin eşsiz mimarisini, sarayları, camileri, köşkleri ve manzaraları muhteşem betimlemelerle anlatan eser, tarih ve sanatseverler için büyüleyici bir başyapıt. Tüm dünyada Türklerin görkemli şehri İstanbul algısının oluşmasını sağlayan yazarlardan Julia Pardoe'nun gözlemlerini içeren bu değerli eser, döneminde çizilmiş 80 adet gravürle birlikte sunuluyor. Hem Türkçe, İngilizce hem de renklendirilmiş gravürlerin bir arada sunulduğu ilk baskı olan Boğaziçi'nin Güzellikleri tüm ihtişamıyla koleksiyonerleri ve araştırmacıları bekliyor. Demirören Yayınları kültürel mirasın izinde.